Hep şikayet ediyor diyeceksin ama abi, Galip'ten hiç memnun değilim.
Gene mi geç geldi akşam?
Sırf o olsa abi, adresleri şaşırır, parayı düşürür. Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırıyor.
Farkındayım penguen. Kıvıramayacak bu işi. Beceriksiz. Parayı da beğenmiyor kafasız.
İyilik yaramıyor böylelerine abi.
He. Yaramıyor vallahi. Birkaç kuruş kazansın dedik. Buluruz bir başkasını. İş diye kıvranıyor millet.
Öyle abi.
Allah Davut Usta'ya kolaylık versin. İşi zor o adamın.
Hı.
Aman basamağa dikkat et Yavuz amca.
Yavaş birader. Kafa üstü düşüreceksin vatandaşı.
Düşürmem canım abicim. Sen düşersen ben de düşerim. Biz bir bütünün ayrılmaz iki parçalarıyız.
Kafa ütleme birader, yavaş.
Ay yavaş Sedat. Gidebilecek misiniz arabaya kadar?
Giderler kız. Ne var? Eşek kadar adamlar.
Dikkat et laflarına ablacığım. Hasta etme vatandaşı.
Katiller gidiyor Sevim, koş, bunu kaçırma.
İyi günler efendim. Maşallah ne büyük mutluluk sizleri böyle görmek.
Elini kolunu öyle oynatma komşu. Ne mutlu.
Baksana hallerine kız hoca. Savaştan çıkmış gibiler.
Efendim yanlış anlamayın. Nihayet ayaklanmışsınız çok şükür. Onu kastettim.
Ayaklandık komşu mecburen. İş beklemez.
Hadi abicim.
Ay dur çekme birader.
Ağırlığını bana ver canım abicim. Seni taşımak benim için bir şereftir.
Dikkat et, yine altında kalıp ezilme.
Sen kendi işine bak.
Dur kız ben kapıyı açayım size.
Aç ablacığım. Aklın neredeydi bu saate kadar?
Üstüme düştüğün o tarihi anı hatırlıyor musun canım abicim?
Hatırlatma birader. Canın soba mı istiyor yine?
Çenen dursun Sedat.
İyi günler, geçmiş olsun Yavuz Bey.
Sağ ol koçum.
Hey maşallah.
Ben gidiyorum abi.
Yavuz Bey. Aman aman.
Sağ ol koçum, yavaş.
Sen nasıl oldun Sedat Bey?
Ara sıra başım dönüyor. Biraz iyileşeyim yakacağım çıranı cızızı.
Bırak bu ev ayaklarını birader.
Bizi birbirimize o düşürdü ama canım abicim. Muhbirlik nasıl olurmuş göstereceğim sana.
Dikkat et. Bunlar en tehlikeli günler. Bizim bir İbrahim abi vardı. Senin gibi dayak yemişti. Beyninde pıhtı kalmış, bir hafta sonra öldü küt diye.
Öttü gene baykuş. Sen ölürsün inşallah tez saatte.
Tam iyileşti derken gümledi gitti kapı gibi adam.
Ah ah nerede o günler?
Bizim için dua edin kız. Her trafiğe çıkışım ayrı bir macera valla. Hadi bye bye.
Bye bye.
Sefa ile efendim, sefa ile bye bye.
Baş baş yap prens babaya, baş baş.
Gidişiniz olsun da dönüşünüz olmasın Allah'ın belaları.
Rahat dur artık kahrolasıca. Koparacağım o boynunu senin.
Hadi sallanma sen de ver şu ekmeği. Duydun mu eşek, keyfini mi bekleyeceğiz senin?
Duyduk duyduk tövbe.
Sabredemedin sen de 2 dakika. Adamın işi var işte görüyorsun. Ne oluyor öyle eşek meşek?
Rahat dur mikrop. Vallahi boğarım şimdi seni.
İyi günler.
İyi günler canım. Ay nerede kaldı bu lanet olası asansörde?
Ah, hazırlandınız mı kızım?
Çiçek gibi ikisi de maşallah, çiçek. Alın bakalım beslenmelerinizi de. İyi günler.
Kenardan kenardan gidin kızım. Hadi Banu tut ablanın elini de.
Aptal Banu, aptal Yeşim. Baba baksana ne diyor? Sensin aptal.
Höt, çakarım ha. Laflarına dikkat et. Zaten Sabriye kafan bozuk.
Hadi canım güle güle, iyi dersler.
Hadi kızım, Allah zihin açıklığı versin. Güle güle.
Hoşça kalın.
İmdat! Asansör kaldı. Cafer!
Anam, Serpil Hanım asansörde kaldı. Korkma Serpil Hanım, şimdi çıkarır seni.
Ablacığım yavaş. Acile yaralı götürmüyorsun.
Uğraşma benimle kız. Ne yaptık?
Ne yapacaksın daha? 3 kere kırmızı ışıkla geçtin. Yavaş!
Cız. Dikkat!
2 santimle sıyırdık işte kız, yok bir şey. İyi misin baba?
Bilmiyorum kızım, tak. Hiçbir şey hissetmiyorum. O tarihi anı hatırlıyor musun canım abicim? Ben altta sen üstte.
Hatırlatma birader, hatırlatma. Zaten vatandaş burada canıyla uğraşıyor.
Kız rahat durun, dikkatim dağılıyor ha. Şengül abla dikkat et.
Otobüs ablacığım, otobüse dikkat et.
Öldük canım abicim. Bu sefer işimiz bitti. Hakkını helal et.
Ne olmuş kız? Yedik mi koca otobüsü ha?
Ablacığım dur. Vazgeçti, gitmiyor vatandaş. Dur.
Biz münasip bir yerde insek mümkünse Şengül Hanım.
Ablacığım dur dedim. İncek var. Çek sağa. Hayır ablacığım, sağa. Sağ diyorum, öbür sağa.
Kız karıştırma insanın kafasını. Kaç tane sağ var kız ha?
Sağ ablacığım. Soğan değil, sarımsak. Bu tarafa. Sağa çek, yanaş ve dur.
Nasıl yanaşayım kız? Baksana vızır vızır geçiyorlar katil gibi.
Her şey bitti. Buraya kadarmış canım abicim. Vademiz doldu. Cız. Hayatını kurtardığım o tarihi anı hatırlıyor musun canım abicim?
Ay nefes alamıyorum. Çabuk açın bu kapıyı. Ay! Dur Allah'ın cezası horoz. Ay! Ay açın şu kapıyı. Ay!
Sakin olun hanımefendi. Elimizden geleni yapıyoruz. Cafer çıktı çatıya.
Allah'ın belası paraladı her tarafımı. Çabuk olun, açın şu kapıyı.
Camı kırın camı. Kadın havasızlıktan gidecek.
Biraz da böyle didikliyormuş kollarını nefeci.
Yapma öyle hareketler sapık sapık Dumkov.
Gagılıyormuş etlerini ama baba pembe pembe.
Tövbe yarabbi.
Halis rahat dur, kızıyor baban, görüyorsun.
Sıkın dişinizi hanımefendi, az kaldı. Şimdi indireceğiz kabini. Cafer, acele et biraz Cafer.
Oo, Cafer'e kaldıysa yandı. Gitti kadın gitti.
Yapmayın efendim. Zaten moraller bozuk. Siz tamir edebilir misiniz bu asansörü Davut Usta?
Bakarız hocam. Hele bir indirsin hayırlısıyla Cafer.
İyi misin Serpil teyzeciğim?
Sesi kesildi. Gitti kadın gitti. Boğuldu herhalde. Bizim bir Nebahat yengemiz vardı. O da böyle asansörde kaldı. Yarım saat içinde gak guk derken... Tamam.
Ah mein Gott, şimdi ben de boğulacağım.
Ağzınızı hayra açın efendim, Allah Allah. Cafer!
Duyuyor musun beni Serpil abla? İyi misin?
Kadıncağıza bir şey olmasa bari.
Yazıklar olsun. Viraneye çevirdiler apartmanı. Her gün bir tarafı patlayıp çatlıyor.
Haklısınız efendim. Sizin zamanınızda böyle miydi bu apartman?
Aman o günleri de gördük.
Ayla ne oluyor kızım?
Serpil Hanım asansörde kalmış anneciğim.
Vah vah. Hande teyzenin kızı mı?
Ne Hande teyzesi anneciğim? Sedat Bey'in karısı Sedat.
Yatıp kalkıp giriş katında oturduğumuza dua edelim efendim. Bir apartmanı bile tamir ettiremiyor o bunak apartman yönetici müsveddesi.
Cafer ne oldu evladım? Seni bekliyoruz Cafer, ne oldu?
Oldu hocam oldu. Başlıyorum indirmeye. Geliyor. Sıkı durun.
Hah, iniyormuş çok şükür, aman aman.
Sıkı tutunun hanımefendi, indiriyoruz.
Hadi gözünüz aydın hocam, geçmiş olsun.
Oh.
Boşuna. Artık çok geç. Giden gitti.
Yeter efendim. Aa, bırakın şu dangul dungul konuşmayı.
Vah Serpil teyzeciğim vah. Pis horoz pembe pembe yolmuş etlerini.
Beceriksizler. Bir saattir indiremediniz şu asansörü. Neymiş mesele?
Çekil be adam. Bir de sana mı dert anlatacağız şimdi?
Yavaş ol bunak. Dağdan mı indin?
Geliyor Sabri Bey amca, koş.
Gel Serpil abla, yavaş yavaş.
Ay öldüm, öldüm.
Neyse anneciğim, kurtuldu kadıncağız.
Nesi oldu Ayla? Kız mı oğlan mı?
Geçti.
Hayret ölmemiş.
Ay asansörünün de horozunun da. Ah!
Geçmiş olsun hanımefendi. Geçin şöyle, nefeslenin biraz.
Gel otur Serpil abla, gel.
Ay canım burnumdan geldi. Alın şu canavarı.
Ben alırım Serpil teyzeciğim.
Bir asansörü bile yaptıramadı Burak. Bakın insanların hayatı tehlikede.
Hadi oradan kereste müdürü. Sanki senin zamanında hiç arıza yapmadı bu asansör.
Kereste müdürü sana benzer.
Ayla, horoz mu doğurdu bu kadın?
Ne doğurması anneciğim? Asansörde kaldı zavallı, asansörde.
Çok mu heyecanlandın Ayla teyzeciğim? Ne tatlı hıçkırıyorsun. Öyle.
Sorduk mu sana sapık?
Evladım dur sen de şimdi. Aa.
Gelin efendim, biz de oturun birazcık en iyisi.
Ay öldüm öldüm dirildim.
Kanattı mı kollarını böyle böyle Serpil teyze? Bakayım.
Bana bak çocuk. Vallahi şimdi bütün hırsımı senden çıkarırım ha.
Ödü patlamış. Çok yaşamaz bu kadın.
Buyurun hanımefendi. Verilmiş sadakanız varmış.
Böyle dangalak bir yöneticimiz oldukça Allah hepimizi beterinden saklasın.
Dangalak sana benzer ulan, adam gibi konuş.
Öyle mi? Konuşmazsam ne olur düdük?
Kırarım ulan senin çeneni.
Gel hadi. Gel de kır sıkıysa.
Geldim ulan. 2.80 uzatmazsam adam değilim.
Dur baba, ne yapıyorsun?
Bırakın ulan beni.
Saçmalama baba, dur.
Durun efendim, ne istiyorsunuz kocamdan?
Baba yavaş, dur bir nefes al.
Ah, ne nefes evladım, geldik işte. Şurada iki basamak kalmış.
Ay, ne oldu gene baba?
Ne olsun kızım? Herif ödük gelmiş ödük gidecek. Ulan bırakmadın ki anasından doğduğuna pişman edeyim.
Gel baba gel yavaş. Soluk soluğasın bak.
Bitmişiz biz. Makine eskimiş iyice. Merdiveni bile çıkamıyoruz artık. Hakem uzatmaları oynatıyor. Oh. Gözü hala yöneticilikte kereste müdürünün. Zaten başka bir halta yaramayan ne kadar dangalak varsa hepsi apartman yöneticisi olmak ister.
O zaman sen niye yapıyorsun o işi baba?
Ukalalık etme ulan. Açtırma bana bayramlık ağzımı.
Doğru söylüyor ama baba. Bak ne hale gelmişsin.
Seni silah zoruyla bir yönetici yaptılar baba. Bırak gitsin. Lanet olsun.
Bırakmıyorum ulan. Sırf o anda vallahi inat olsun diye bırakmıyorum. Var mı diyeceksin?
Sinirlenme hemen baba. Biz senin iyiliğin için.
Çocuk muamelesi yapmayın insana ulan. Gelmeyin üstüme bu kadar. Bir de sizinle mi uğraşacağım?
Al işte tansiyonun çıktı gene. Abuk subuk konuşuyorsun.
Kim abuk subuk konuşuyor ulan? Ben adamı.
Baba. Aysel koş dil altı hapını getir. Oo, nabzın da 120'ye fırlamış baba.
Ah ulan ah. Bırakmadın ki tepeliyim ben o alçağı.
Baba.
Cim bom bom, cim bom bom, cim bom bom, cim bom bom.
Bırak şimdi cimbomu mimbomu evladım. Daha iyisiniz inşallah efendim. Derin nefes alın bakın böyle. Bir al, iki ver.
O horozu kesmeye mi götürüyorsun evladım?
Keşke biri kesse de kurtulsak şu mendeburdan.
İstersen sana bir masaj yapayım Serpil teyzeciğim, yumuşak yumuşak. Hemen kendine gelirsin.
Ay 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 ay. Çekil sapık, karışma her şeye.
Bana bak, uzak dur benden. Zaten sinirlerim tepemde.
Hadi evladım hadi. Sen evine git en iyisi.
Ay, hala elim ayağım titriyor bakın.
Ne oldu kızım? Kocan evden mi kovdu seni?
Bakayım kollarına Serpil teyzeciğim. Kanattım her tarafını.
Fesubhanallah. Rahat bırak şu kadını evladım.
Cim bom bom, cim bom bom.
Ne diyorsun usta?
Motor bitmiş gözüm.
Sen yapamaz mısın?
Yapamam. Çağırın servisinden biri gelsin.
Bir de ben bakayım. Ben yaparım. Benim adım Cemil.
Asansör şakaya gelmez gözüm. Bu işin sorumluluğu var. Firmadan adam çağırın size en iyisi.
Tamam usta. Söylerim Muvaffak Hoca'ya.
Ha, asansöre bozuk levhası asmayı da unutma.
Oo, burası tam biraz ulası. Daha önce nasıl fark etmemişim ya?
Baksana gözüm, bizim hayırsız Selim pilav işinde mi çalışıyor geceleri?
Çalışmıyor artık usta. Birkaç gün çalıştı. Denedik. Olmadı. Beceremiyor.
Bak yalancı hayırsıza.
Tembel usta. Kafası da pek çalışmıyor. Vallahi sen cennetlik adamsın. Senden başkası bir dakika çekmez. Nasıl dayanıyorsun?
Ne yapacaksın gözüm? O da bizim bir evladımız.
Hadi Nazancığım, kolay gelsin.
Güle güle Şükrücüğüm.
Hoşça kal anneciğim. Kusura bakma, yardım edemiyoruz.
Düşünmen yeter kızım. Siz çalışıyorsunuz.
Anne. Ya bari CD'lere, kitaplara falan dokunmayın. Sonra hiçbir şey bulamıyorum.
Yeter Ali, gider misin başımdan?
Yürü oğlum, dayak yiyeceksin şimdi. Hoşça kalın efendim.
Güle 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 güle.
Güle güle, hayırlı işler.
Günaydın Hacer, hoş geldin.
Geç kalmadım ya abla.
Yok yok, tam vaktinde.
Otobüslerin halini bir görsen tıklım tıkış. Durakta yarım saat bekledim, canım çıktı. Buraya da geldim, asansör bozuk değil miymiş?
Gel otur da bir nefes al. Birer çay içer girişiriz işe.
Sana gelmek hoşuma gidiyor abla. Yanlış anlama. Mine Hanım'dan bir şikayetim yok da teyzeye iş beğendiremiyorum.
Sağ olsun, biraz titizdir Leyla Sultan.
Koca ev. Ne silmesi bitiyor ne süpürmesi. Nimet Hanım da aklına estikçe kapıya dayanıp ortalığı birbirine katıyor.
Hadi çayını iç Hacer, soğutacaksın.
Sıkıntı bastı Sevim. Zor kurtardık kadını, gidiyordu. Öyle böyle değil.
Yeter Cemil, bırak şu şişeyi. İçime fenalık geldi.
Keyfimden mi kokluyorum Sevim? Bunaldım. Sen orada yoktun tabii. Az heyecan yaşamadık.
Hadi oradan. Çocuk mu var senin karşında? Fena da dandın kolonyaya son günlerde, farkındayım. İyi ki içkiyi bıraktın yani.
Bunun alkolünden ne olacak Sevim? İhtiyaç. Anlamıyor musun? Ferahlamak için.
Sen adam olmazsın Cemil. Tiner çek bari.
Daraltma insanı Sevim. Gelme üstüme bu kadar. Zorla alkolik mi yapacaksın beni? Oh.
Nerede kaldı bu çocuk?
Sabri Beyler de herhalde gelir şimdi.
Of of. Nedir benim bunlardan çektiğim ya? Galip de benden habersiz işler çeviriyormuş.
İş mi çeviriyormuş? Anlayamadım. Ne yapmış Davut?
Cafer'in yanında pilav satıyormuş. O kadar da söyledik gitme diye.
Satıyormuş ya enişte, ben de duydum.
Şimdi mi söylenir bu kızım? Biliyordum da niye önceden haber vermedin?
Sinirlenme diye enişte.
Sakin ol Davut. Onun ne suçu var? O Abadi, git Abadi. Ayak altında dolaşma. Babamız biraz sinirli bugün, hadi.
Neredesin Halis? Bak baban küplere bindi. Niye haber vermiyorsun?
Gel buraya. Dumkov. Gel. Nereye kayboldun öyle?
Buradayım baba. Serpil teyzemi asansörden kurtardık.
Sana mı kaldı Serpil teyzeni kurtarmak? Bela mısınız siz benim başıma?
Dur sakin ol Davut. Galibe kızmışsın, hırsını çocuktan çıkartma şimdi.
Kurtardık baba, çok korkmuştu. Prens de gagalamış kollarını böyle möğ gibi. Etleri pespembe olmuştu öyle kanlı kanlı.
Tövbe yarabbi.
Al. Güzel konuş, patlatırım ben seni.
Çocuk bir şey anlatıyor Davut. Hemen ense patlatmak mı lazım?
Ali teyzem de çok heyecanlandı. Hıçkırıyordu öyle. <gasps> Omuzlarını titrete titrete ne tatlı.
Yapma öyle sapık hareketler.
Ay.
Dumkov.
Ah! Ah!
Hadi baksana şu kocana.
Sus, şimdi bir tane daha patlatacağım.
Dur Davut, ne yapıyorsun? Yazık, günah. Vurulur mu öyle?
Şımarta şımarta başımıza çıkarttın bunu Ulviye. Ne kıymetli oğlum varmış.
Kıymetli tabii. Evet, hem de çok kıymetli. Daha çocuk o. Vurulmaz öyle. Kemiklere gelişmedi henüz.
Çocukum baba, gelişmedi. Ya kırılırsa kemiklerim ne olacak?
Tövbe.
Aa canım. Canım benim, ağlama.
Gene kıyametler kopuyordu ibrikçi. Uykumu en tatlı yerinde böldüler. Neydi olay dersin?
Haberim yok vallahi. Her şey olabilir. Aklı başında bir tane adam yok ki bu apartmanda.
Yani ikimizden başka demek istiyorsun.
Ha tabii tabii. İkimizden başka. Biliyor musun abi? Sende tam bir devlet adamı tipi var. Eğer 100 yıl önce filan yaşasaydın mutlaka sahici bir paşa olurdun.
Bak çekeceğim kulağına. Beni sahte paşa tablolarını model olarak kullandığın yetmiyormuş gibi bir de dalga geçiyorsun. Bu arada eskici de pek gözükmedi. Niyeti yok mu bunu almaya?
Alır alır. Herhalde müşteri çıkmadı daha.
Hayır yani elimize kalmasın da birinci resimden gelen para suyunu çekmek üzere biliyorsun.
Niye elimizde kalsın abi? Paşa dede tablosu gibi malın olsun.
O da doğru ya. Sonradan görmelere, kara para aklayıcılara lazım.
Hayrola abi? Pek bir şey yemiyorsun.
İştahımı akşama saklıyorum ibrikçi. Dünyanın en güzel ev sahibesinin zeytinyağlı enginarları, dolmaları bizi beklerken... midemi bu Halil Gıda'nın kokuşmuş salamlarıyla dolduramam.
Aman abi, gözümüzü açalım. Enginar yiyelim derken Sabri Bey'den kazık yemeyelim. Kim bilir ne kadar arttıracak kirayı.
Haklısın, haklısın. Sabriciğim biraz fırsatçıdır ama içi rahat olsun. %25'ten fazlasını kesinlikle vermeyelim.
Vermeyelim. En fazla %25. Yasa da bizden yana.
Bizim asıl kozumuz yasa değil, ev sahibimiz. Ev sahibimiz asıl bizden yana. Önemli olan bu.
Durup durup icat çıkartıyorsunuz efendim. Sözleşme yenilemek için kiracının yemeğe davet edildiği nerede görülmüş?
Onlar sıradan kiracılar değil efendim. İkisi de sanatçı. Hele Cenap Bey dünya çapında bir şair, devlet sanatçısı.
Hadi canım, kim kaybetmiş de o bulmuş devlet sanatçılığını? Kıl yalı kazığı. Başka ne pişireceksiniz?
Oo, neler neler. Kuşkonmaz çorbası, soğuk antreler, hindi dolması. Ondan sonracığıma kuzu kapama.
Delirdiniz mi efendim? Bir yılda gelecek kirayı bir akşam yemeğine mi yatıracağız? Bir kuru fasulye bir pilav nelerine yetmiyor?
Ay Cenap Bey öyle şeyler yiyemez efendim hamal gibi. Daha kadın budu köfte var. Sonra zeytinyağlılar, sonra iç pilav, sonra...
Çüş! Daha neler artık? Boşansınlar da semerlerini yesinler.
Siz yiyin efendim semerinizi.
Ayla, tatlı ne yaptın kızım?
Tatlı olarak Dilber dudağıyla hanım göbeği yapacağım anneciğim.
Bence vezir parmağı çok daha uygun düşer efendim. Kötü kötü konuşturmayın şimdi beni.
Ayla, Vezir Hazretleri mi geliyor kızım? Ekoseli levrek de yap o zaman. Çok sever.
Yapacağız efendim, yapacağız. Ekoseli levrek de yapacağız. Ben de gidip havyarla şampanya alacağım şimdi. <laughs> Hatta oldu olacak Çırağan Sarayı'nı tutalım bu gecelik diyorum. Fıs, dolaşma ayak altında sen de pis musibet.
Aa.